Hocam cihat sadece erkeklere mi farz? Size ne oluyor da Allah yolunda savaşmıyorsunuz? Mealindeki Nisa suresinin yetmiş beşinci ayeti sadece erkeklere mi hitap ediyor? Hatta dinlediğim bir hoca kadınların cihat görevinin olmadığını, erkeklerin bu yüzden kadınlardan daha üstün olduğunu söyledi. Bu doğru mu?
Kadın erkek ayrımı yok Allah'ın emirleri konusunda. Öyle bir ayrım yok. Mesela Nur suresini dikkatle okursanız orada görürsünüz ki Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Beni Mustalik gazvesine Ayşe validemizi de götürmüştür. E hatta geri dönüşte ona bir de zina iftirası organizasyonu da yapılmıştır münafıklar tarafından. E, Uhud'da hanımların da savaşa katıldığına dair rivayetler vardır. Dolayısıyla Allah'ın emirlerinde kadın erkek ayrımı yoktur. Yalnız şu var, yani evin açık tutulması lazım. Onun için de kadın en uygun olan şeydir bu şey açısından. Evet, onlar genelde savaşa katılmazlar ama katılmalarını yasaklayan ya da bu, bu konuda onların katılmamaları ile ilgili herhangi bir ayet, herhangi bir işaret yoktur.